Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane oyunu gördüm. Bu oyunu abimden gördüm. Çok güzeldi. Arkadaşlar bu oyunu yüklemeniz gerek. Çok güzel yanıyor araba. Çok güzel yanıyor. Bakın. Biraz daha yanacak mı arkadaşlar? Duyamadım. Evet mi? Hadi yanlayalım o zaman tepelerde. Arkadaşlar araba tamir ediliyor şu an. Arkadaşlar araba çıkamadı. Gelin başka bir yoldan gidelim. Arkadaşlar arabayı döndürmeye gelmiyor, yanlıyor. Şuradan da bir yanlayalım. Arkadaşlar arabamız suyun içine girdi. Gelin şuradan gidelim, kurtulalım şuradan. Arkadaşlar kupa bizi bekliyor. Allahu Ekber. Kupa bizi bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kupa bizi bekliyor. Lan arkadaşlar bir yerler çarptık ama. Allah bismillah. Gelin biraz gezmeye çıkalım be arkadaşlar. Aşağı inelim. Şöyle canlayamadık arkadaşlar ya. Arkadaşlar çıkıyoruz. Arkadaşlar araba çok güzel yanıyor ha. Yeminle araba güzel yanıyor. Ben bu arabayla bir yanlarım bir yanlarım. Arkadaşlar ben bu arabayla var ya ne yaparım ne. Neler neler yaparım ki ben bu araba. Arkadaşlar araba yanıyor. Arkadaşlar yanladık. Arkadaşlar dönmeye de gelmiyor ya.
Arkadaşlar araba da güzel durdu amma da. Arkadaşlar gelin şuraya arabamızla gidelim. Turbo. Arkadaşlar turboladık. Arkadaşlar burada bir cam var ama ne? Arkadaşlar uçurumdan düşeceğiz galiba. Uçurumdan bizi aşağı attıracaklar. Allah bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar atlıyoruz. Allah. Arkadaşlar paramız bayağı oldu. Reklam çıktı arkadaşlar. Araba yanıyor. Arkadaşlar adam hemen çocuk ya. Gelin de şu karşı adaya gidelim. Aboneler. Abone atın da karşıya geçelim arkadaşlar. Ve geçtik. Abone attığınız için teşekkürler. Turbo. Arkadaşlar turbo ile çıktık. Allah ağacı. Allah Allah Allah. Arkadaşlar uçuyoruz.
Uçuyoruz. Allah, çarptık. Arkadaşlar, size bu oyunu biraz yanlayalım. Hadi. Şöyle aşağıya doğru uçalım mı arkadaşlar? Aşağıya doğru uçacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar, kardeşim ağlıyor, kusura bakmayın. Yanlayalım arkadaşlar. Araba yanıyor arkadaşlar.
Dışarıda oynanıyor mu?
Tamam. Arkadaşlar, ben biraz abimle dışarıda oyun oynayıp aranıza geri döneceğim. Görüşürüz. Ha, abone olmayı da unutmayın.